Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evinizde kendinizin yapabileceği tava pizzası ile geldim. Malzemelerimiz: bir yumurtayı kasemize alıyoruz ve çırpmaya başlıyoruz. Üzerine üç yemek kaşığı yoğurdumuzu ekliyoruz. Devam karıştırıyoruz. Yumurta ile yoğurt birbirine geçene kadar karıştırdıktan sonra iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Tuzumuzu da ekliyoruz. Yine karıştırıyoruz. Karıştıktan sonra unumuzu ilave ediyoruz. iki fincan unumuzu ekledikten sonra yarım paket kabartma tozumuzu ekliyoruz ve üzerine bir fincan daha unumuzu ekleyerek hamurumuzu oluşturmaya başlıyoruz. Hamurumuz çok sert bir hamur olmayacağı için spatula ile ben karıştırdım. Sonrasında bir ufak bir margarinle tavanın her tarafını yağlıyorum. Tavamızın her tarafının yağlandığına emin olduktan sonra hamurumuzu spatula yardımıyla tavamıza yerleştiriyoruz. Sonrasında spatula ile tavamızın her tarafına hamurumuz gelecek şekilde yaydırıyoruz. Hamurumuz tavaya tamamen yerleştikten sonra küçük bir kase alıyoruz. İçine ben bir tatlı kaşığı biber salçası koydum. Siz isteğe bağlı domates de koyabilirsiniz. Üzerine bir kaşık yoğurt, kekik ve karabiber koydum ve güzelce karıştırdım. Hazırlamış olduğum sosu hamurun üzerine güzelce yerleştirdim. Her tarafına yaydırdım. Sosumuzu yaydıktan sonra üzerine ilk olarak kaşarımızı serpiştirdim. Sonrasında üzerine önce sucuklarımızı, daha sonra sosislerimizi, sonrasında kapya biberlerimizi Yerleştirdikten sonra tekrar kaşar peynirini serpiştirdim. İsteğe bağlı olarak üzerine ben kekik serpiştirdim ve tavamızın kapağını kapattım. Önce harlı ateşte iki dakika pişirdim. Sonrasında sekiz dakika kısık ateşte tavada pizzamızı pişirdim. Yapmış olduğum pizzamızı deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.